Hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Esenlikler diliyorum arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlere yaklaşık iki yıl evvel kanalıma yüklemiş olduğum bir ses kaydının, görsellendirilmiş ses kaydının diyeyim. Çünkü video demeye dilim varmıyor ama video diyeceğim kısa olsun diye idare edin lütfen. O videonun devamını çekeceğim. Neden böyle bir karar verdim hemen söyleyeyim. Ben o videoyu çekerken Spinoza üzerine okumalar yapıyordum. altı yedi ay boyunca böyle makalelerdi, tezlerdi, işte etikaydı, oydu buydu hepsini okuyup bu adam ne diyor, bu adamı iyi anlamam lazım. Bu adam çünkü dolu bir adam diyordum. Okumalar yapıyordum. İşte okumalar bitirdiğimde dedim ki bakayım dedim ben Spinoza'yı ne kadar basitleştirerek anlatabiliyorum ve ne düzeyde kısa anlatabiliyorum. Yani bir söz vardır ya, bir insan bir şeyi ne kadar basitleştiriyorsa ve kısa bir biçimde anlatabiliyorsa o kadar iyi anlamıştır. Ben buna hep inanırım. E, inandığım için de bir uygulayayım dedim. Uyguladığımda da ortaya beni tatmin eden açıkçası bir şey çıktı. Çok basit olmuştu belki ama Spinoza'nın ne demek istediğini anlayabiliyordunuz dinlediğiniz zaman. Videoyu işte YouTube'a yüklediğimde şunu fark ettim gelen yorumlar sayesinde. Tamam hocam iyi güzel anlatmışsın da bu video yarım kalmış dediler. O kadar işgüzar davranmışım ki o zaman hakikaten bir açıp da kontrol etmemişim. Gerçekten de ben güzel güzel anlatırken video yarıda kesiliyor. Bir de Spinoza'yı belki daha detaylı anlatmak istiyorum bugün ve bu video hakikaten uzun bir video olacak. Şimdiden hepinize sabır diliyorum. Dileyen arkadaşlar hızlandırabilirler, kapatabilirler ya da türlü şeylere başvurabilirler. Bir de şunu söylemek istiyorum hemen. Bu videoda hiç felsefeyle ilgisi olmayan bir insana Spinoza'yı anlatmaya çalışacağım. Yani böyle bir yol tercih edeceğim. Dolayısıyla temel kavramların açıklamalarını vesaire de vereceğim. E, sıkılabilirsiniz dediğim gibi, yani felsefede ileri düzeyde olan arkadaşlar sıkılabilirler. Buraları geçebilirler. Şimdiden anlatım tarzımın bu şekilde olacağını söylemek istiyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. İlk olarak sevgili arkadaşlar Spinoza'nın hayatını çok basitleştirerek anlatmak istiyorum. Çok basit bir şekilde geçeceğim. Yani belki de işimize yarayacak birkaç kısmı söyleyerek geçeceğim. Spinoza on yedinci yüzyıl filozoflarından birisi. Spinoza Yahudi bir ailede dünyaya geliyor ve Ortodoks bir Yahudi ailede dünyaya geliyor. Daha sonra heterodoks görüşlerinden dolayı Yahudi cemaatinden aforoz ediliyor. yirmi dört yaşında. Ve şunu söyleyeyim, hala Spinoza'nın aforozu kaldırılmamıştır. Mesela yanlış olmasın ama doksan iki yıl olması gerek. Galileo'nun aforozu kaldırılmıştır kilise tarafından. Fakat hala hazırda Spinoza hala aforoz edilmiş durumdadır Yahudi cemaatinden. Spinoza da madem öyle diyor ben aforoz edildim, İbranice kökenli olan Baruch ismini değiştiriyor. Benedictus ismini, ön ismini kullanmaya başlıyor bu dönemde. Aynı dönemde Heidelberg Üniversitesi'nden de bir hocalık, akademik unvanla beraber bir hocalık teklifi geliyor kendisine ama kendisi şöyle bir açıklamayla reddediyor. Diyor ki ben kendimce bir tefekküre dayalı felsefe ortaya koyacağım. Bu yüzden teşekkür ediyorum, kalsın. Ben mercek yontmaya gidiyorum. Mercek yontarak hayatımı idame ettireceğim diyor Spinoza. Hakikaten de öyle oluyor. Hayatı boyunca mercek yontuyor ve birçok felsefe tarihi kitabında yazdığı üzere bu sebepten dolayı mercek yontuculuğunda o tozların, ince tozların zamanla ciğerlerine birikmesinden dolayı kırk beş yaşında, çok erken bir yaşta hayatını kaybediyor Spinoza. Böyle de onurlu bir adamdır aslında baktığımız zaman. Hatta şunu okumak isterim size. Batı Felsefesi Tarihi üç, geçen videoda hani tavsiye etmediğim giriş kitabı olarak daha sonra okumanız gerektiğini söylediğim kitabın başında Russell çok güzel ifade eder Spinoza'yı. Şöyle der, direkt kitaptan okumak istiyorum.
Spinoza büyük filozofların en soylusu ve en sevimlisidir. Bazıları entelektüel olarak onu aşmıştır ama etik olarak Spinoza üstündür. Hakikaten de öyledir. Spinoza'nın etiği çok güzel, çok insani bir etiktir. Daha sonra belki ona da değiniriz. Ama bu videoda ne etiğine gireceğim, ne özgür iradesine gireceğim. Sadece Tanrı'ya bakışını, doğaya bakışını anlatmaya çalışacağım. Çünkü onlara girersek bir hayli uzun olacaktır video. Dolayısıyla onlara hiçbir şekilde girmeyeceğimi şimdiden söylemek isterim arkadaşlar. Şunu da hemen söyleyeyim ve bitirelim. Spinoza'nın dini metinlere hakim olduğunu ve bayağı hakim olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Felemenkçe, İbranice, İspanyolca ve Portekizce dillerini biliyor. Hatta eski ahitin Felemenkçe çevirisi üzerinde uzun yıllar çalışıyor. E, gerek eski ahite, yeni ahite çok hakim bir isimdir ve bunun yanında birçok dini metni de bilen bir isimdir Spinoza. Bunu bilmemiz bizim için şimdilik yeterli olacaktır. Şimdi Spinoza'nın dahil olduğu ekolü söyleyelim. Bir kere birazdan size Descartes'i anlatmam gerekecek. Çünkü Descartes olmadan Spinoza'yı anlamak gerçekten mümkün değil. Çünkü Spinoza Descartes'tan birçok şey alır ve gerçekten onu yer yer çok radikal biçimde eleştirerek felsefesini inşa eder Spinoza. Peki felsefe tarihinde Spinoza nerede yer almaktadır? Spinoza felsefe tarihinde arkadaşlar on yedinci yüzyılın üç büyük akılcısı arasında yer almaktadır. Kimdir bunlar? Descartes, Spinoza, Leibniz. Ee, bize lazım olan bu videoda Descartes ve Spinoza olacak. Spinoza'yı anlayabilmemiz için dediğim gibi Descartes'i iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar, akılcılık dedik. İşte rasyonalizm dediğimiz şey nedir? Hemen çok kısaca rasyonalizmi açıklamak isterim. Rasyonalizm der ki en temelde ben doğru bilgiye, kesin bilgiye aklımla ulaşırım. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Neden der bunu? Çünkü der aklımda verili olan bazı şeyler vardır ve bu verilere dayanarak doğru bilgiye ulaşabilirim. Yani a priori bilgiler. Deneye dayanmayan, aklımda hali hazırda olan bilgiler. A priori denir bunlara felsefede. Tecrübeyle edinilen bilgilere ise a posteriori denir. Şimdi a priori bilgi varsa, yani deney öncesi bilgi varsa bende, ben o bilgilerin kesinliğini eğer ispatlayabilirsem e, doğru bilgiye ulaşırım. E, Descartes bunu yapar mesela. Nedir Descartes'in kesin bilgisi? Tümden gelim yaparken en üstte neyi koyar? Düşünüyorum o halde varım. Düşünüyorum o halde varım kesin bir bilgidir Descartes'e göre. Descartes zaten matematiği biliyorsunuz çok kullanan bir isimdir. Bütün kesin bilgiye matematikle ulaşabileceğini de söyler. Şimdi düşünüyorum o halde varım kesinse, yani ben kesin olarak varsam kendimden yola çıkarak birçok bilgiye ulaşabilirim der Descartes. E tamam iyi güzel de hocam bunları bize niye anlattın Descartes, Descartes, Descartes diye diye. Arkadaşlar çünkü Spinoza zaten Descartes'in bu görüşlerini kabul eder. Der ki evet ben kesin bir öncül ortaya koyarsam, mutlak bir öncül ortaya koyarsam bilgilerimi buna göre bina ederim ve ortaya sarsılmaz bir bina çıkar. Peki Spinoza Descartes'tan farklı olarak ne yapacaktır? Hani o düşünüyorum o halde varım var ya, ben kesinim. İşte Spinoza onu Tanrı'ya taşımaya çalışacaktır. Tanrı'nın varlığından başlayarak, Tanrı'nın varlığını kesin olarak ispat ederek bütün felsefesini inşa etmeye çalışacaktır Spinoza. Halihazırda mesela etika elimize bir alalım. Etika neyle başlar arkadaşlar? Hangi bölümle başlar? Şöyle kameraya tutarsam Tanrı hakkında ile başlar. Evet, güzel netledi. Birinci bölüm Tanrı ile başlar. Niye? Çünkü kesin bilgim Tanrı'nın varlığı. Tanrı'nın kendisi olmalı ki felsefemi bunun üzerine inşa edeyim. Dolayısıyla burada bir takım tanımlamalar yapar. Tanrı bana göre şudur, cevher şudur, şu şudur diye. Bunun üzerine felsefesini inşa etmeye başlar Spinoza. Ve baktığınız zaman etikaya arkadaşlar tanımlamalardan, aksiyomlardan vesaire oluşur.
Dolayısıyla tam bir geometrik sistem vardır, matematiksel bir sistem vardır etikanın içerisinde. Peki tamam, Spinoza'nın akılcı olduğunu da anladık. Peki neden Tanrı'yı en başa koyuyor? Yani neden Tanrı'dan yola çıkarak felsefesini inşa ediyor? Çünkü arkadaşlar Spinoza şunu gösterecektir. Tanrı bilgisi kesindir ve şüpheden uzaktır. Zaten Spinoza der ki bir inanç doğru olduğu ispatlanıncaya dek yanlış kabul edilmelidir. O yüzden Spinoza Tanrı bilgisini ispatlamaya çalışır ve Tanrı bilgisini en başa koyar. Kesinliği ortaya koyar aslında Spinoza. Şunu diyebiliriz. Descartes'in o beni var ya, düşünüyorum o halde varım. O beni alıp Tanrı'ya ulaştırmaya çalışmıştır Spinoza aslında. Bunu ne kadar başarmıştır? Onu şimdi göreceğiz. Peki Spinoza Descartes'tan bu kadar etkilendi, bazı şeyler aldı. Ona nasıl eleştiriler getirdi? Bir ona bakalım. Descartes diye diye arkadaşlar, evet dilimde tüy bitti kusura bakmayın ama Descartes'i hakikaten anlatmak zorundayım Spinoza'yı anlayabilmemiz için. Descartes de arkadaşlar töz dediğimiz kavram. Spinoza zaten bu töz kavramını alıp birebir aynı şekilde kullanır. Etika'nın üçüncü tanımına bakarsanız Descartes'in töz tanımını görürsünüz aslında. Töz dediğimiz şey var olmak için kendinden başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayan şeydir. Felsefe kitaplarında Descartes'in iki tözü olduğunu söylenir. Halbuki üçtür. Tanrı da üçüncü tözdür. Tanrı bir töz olarak ayrı bir şeydir. Peki o iki töz nedir? Bir maddi töz, iki manevi töz. Ruh ve beden. Bunlar birbirinden ayrı iki tözdür der. Yani bunlar var olmak için başka bir şey. Dakika. E madem öyle. Ruh var, bir de ne var? Beden var. Peki ruh ve beden birbirinden ayrı iki ayrı tözse bu ruh bedeni uzay zaman içerisinde nasıl oluyor da bağımsız olarak hareket ettirebiliyor? Spinoza birinci olarak bu soruyu sorar. İkinci olarak arkadaşlar Spinoza der ki madem her şey Descartes'in dediği gibi matematiksel olarak belirlenmiş kesin yargılara dayalıysa özgür iradeden söz edebilir miyiz? Bu soruyu sorar. Üçüncü olarak da der ki yahu tamam da her şey belirlenmiş, ne olacağı belli, sebep sonuç ilişkileri içerisinde işleyen bir düzen var. Hiçbir şey değiştirilemez, hiçbir şey dokunulamaz, her şey katı yasalarla belirlenmişse eğer burada Tanrı'nın işi nedir? Tanrı ne iş yapar? Tanrı'nın görevi nedir gibi sorular kafasını kurcalamaya başlar Spinoza'nın. İşte Spinoza'nın arkadaşlar bütün bir felsefesi bu üç sorunun cevabını içerir. Şimdi bunlara kısaca bir bakalım. İlk olarak kıymetli arkadaşlar ilk sorumuza bakalım. Hani bu iki ayrı töz meselesi var ya. Bunlara bakalım Spinoza ne diyor? Çok basit. Spinoza diyor ki sevgili kardeşim Descartes, senin dediğin gibi ortada iki ayrı töz yok. Tek bir töz var. O da zaman mekansal doğa ya da Tanrı. Tek bir töz ve diğer her şey, geri kalan her şey bunun yansıması. Siz onları ayrı töz olarak görerek yanlış yapıyorsunuz der. Şimdi burası bir kalsın zaten. Bu videonun konusu burası. İkinci soruya cevabı da Spinoza'nın şu olur. Evet, özgür irade diye bir şey yoktur. Bu videonun konusu değil çünkü uzun bir konudur arkadaşlar. Spinoza öyle basit bir cevapla geçiştirmez bunu. Video uzamaması için şimdilik buraya geçiyorum. Üçüncü soru, Tanrı'nın burada konumu nedir? Tanrı zaten burasıdır der Spinoza arkadaşlar. Bu üç soruya da böylece cevap vermiş olur. Şimdi biz Tanrı kısmı, yani bu tek tözü ele almaya çalışacağız. Spinoza'ya sormak gerek arkadaşlar. Sevgili arkadaşım, yani Ortodoks Yahudi bir ailenin içinde doğmuşsun. Descartes gibi adam okumuşsun etmişsin bunca filozofu. Bunların Tanrı anlayışı sana nasıl yetmiyor, neyi yetmiyor da bu kadar hür bir felsefe ortaya koyuyorsun? Şimdi yanımda bardak var mı? Yok. O zaman kitap kullanayım. Şimdi herkes bardak <laughs> kullanıyor ya, ben de bardak örneği verecektim. Şimdi Spinoza diyor ki bakın şu kitap diyor Tanrı'dan hiçbir şey içermiyorsa Tanrı sınırlıdır.
Nasıl yani? E Tanrı sonsuz diyorsunuz. Tanrı her şeye sahiptir, her şeyi vardır, inanılmaz kuvvetlidir, her şey Tanrı'nın eseridir diyorsunuz. Ama ona sınır koyuyorsunuz. Çünkü bu maddede Tanrı'nın varlığından söz etmiyorsunuz. O halde Tanrı'yı sınırlandırıyorsunuz ve bu yaptığınız tanım tamamen Tanrı tanımına aykırı. Spinoza artı olarak antropomorfist Tanrı tanımına çok karşı çıkar arkadaşlar. Semavi dinlerle bu yüzden uyuşamıyor. Semavi dinlerin tanrısını aslında bu yüzden biraz kabul etmek istemiyor. Çünkü semavi dinlerin tanrısını hani Tanrı çeşitli öğütler veriyor insanlara. Şunu yapın, bunu yapın, yapmayın. Hayata müdahil oluyor. Ya da yasaklar koyuyor, sinirleniyor. Spinoza diyor ki hayır, böyle bir tanrı olamaz diyor. Bu insanın kendinden yola çıkıp yarattığı bir tanrıdır diyor. Netice itibariyle semavi dinlerin tanrısı benzer şekildedir. Spinoza bunu kabul etmek istemiyor. Tabi buna çeşitli itirazlar geliyor. Hatta bayağı sağlam itirazlar da geliyor. Mesela Spinoza'nın çok etkilendiği Musa bin Meymun aslında buna gereken cevapları vermiştir. Yani Spinoza'ya yönelik değil de Spinoza'dan önce de bu tür eleştiriler getiriliyor. Aslında felsefe tarihi içinde de bunların cevabı verilmiş ve felsefenin güzelliği budur. Cevap verilmemiş hiçbir şey yok felsefede arkadaşlar. Yani belki birkaç paradoks, çok paradoksa da cevap verilmiş. Yani her sorunun cevabı verilmiş aslında felsefe tarihinde baktığınız zaman ve hepsi sizi bir şekilde ikna ediyormuş gibi oluyor. Neden? Çünkü felsefe dediğimiz şey akla dayanıyor. Bundan dolayı. Her neyse, konu dağılmasın şimdi. Spinoza'nın içine bu sinmiyor. Yani sizin tanrınız diyor, insan gibi davranıyor. Sinirleniyor, kızıyor, tahta oturuyor. Hele hele arkadaşlar ben yani zamanında Tevrat'ı okudum. Yani dini metinlere çok meraklı bir insanımdır bunun yanında. Hakikaten yani Musevilik inancına baktığımız zaman Tanrı'nın güreş bile tuttuğunu görüyoruz. Ha bu Talmud'da işte bu mecazdır diyenler oluyor. Farklı şeyleri yoranlar oluyor. Baktığınız zaman Tanrı'nın tahta oturduğunu görüyoruz. İşte güreş tuttuğunu görüyoruz. Bir kavmi helak ettiğini görüyoruz vesaire. Spinoza diyor ki bu benim Tanrı anlayışıma uymuyor. Böyle bir Tanrı var olamaz diyor. Dolayısıyla hür bir felsefe ortaya koymaya çalışıyor. Kısaca sevgili arkadaşlar, eğer Tanrı'yı alır da diyor Spinoza bu dünyadan ayrı bir yere koyarsak Descartes'in yaptığı gibi, o zaman diyor Tanrı'yı sınırlandırmış oluruz. Tanrı'nın sonsuz bir varlık olduğunu söyleyemeyiz ki. Şöyle bir ifade kullanırsak yanlış söylemeyiz herhalde. Spinoza'nın Tanrısı aslında tamamen gayri şahsi bir tanrıdır. Şimdi burada çok felsefi bir terim kullanacağım. Hemen açıklayacağım sevgili arkadaşlar. Tözsel monizm dediğimiz tekçilik yaratıyor aslında Spinoza. Yani tek bir töz diyor Tanrı. Başka tözün varlığını kabul etmiyorum. Bunlar ancak ve ancak sıfatlar olabilir. Ruh ve beden aslında bir sıfat olabilir. Hepsi Tanrı'nın yansımasıdır. Siz bunlara ayrı bir töz derseniz Tanrı'yı sınırlandırmış olursunuz. Bu da kendi içinde paradoks yaratır. Sizin Tanrınız pek kabul edilebilir bir Tanrı olmaz diyor Spinoza. İleride Spinoza'ya yapılan itirazlarla arkadaşlar size geniş biçimde anlatmaya çalışacağım. Çok sağlam itirazlar da vardır. Bunu dinlerseniz onu dinlersiniz. Siz de kendinize göre çıkarımlar yapabilirsiniz. Zaten felsefenin de güzel yanı bu değil mi? Sentez fikir her zaman çok kıymetlidir. Her şeyi dinlemek lazım, her fikri dinlemek lazım diye düşünüyorum. Spinoza da bu yönden felsefe tarihinde bana göre çok önemli bir yer işgal ediyor. Şu şekilde devam edelim. Hani tözsel monizm dedim ya az önce, konu biraz dağıldı, kusura bakmayın. Bu tözsel monizmde tekçilik diyoruz, yani tek töz. Bunu nasıl açıklıyor Spinoza? Şimdi diyor ben elime aldım sıcak bir suyun içine daldırdığımda bu sadece bedenimde bir etki yaratmaz. Bu zihnimde de bir etki yaratır. Haklı. Peki. Güzel. Utandığım zaman, zihnimde bir şey olduğu zaman bu yüzüme de yansır. Yüzüm kızarır değil mi? Ha işte bakın diyor. Bu bunun paralelidir diyor.
Yani ayrı değillerdir. Birinde meydana gelen bir şey diğerini de etkiliyor. E bunlar arasında bir paralellik olduğu çok açıktır diyor Spinoza. Peki bunu gidip Descartes'a sorarsanız Descartes'e göre bedenden bağımsız bir zihin var olabilir. Spinoza der ki hayır. Beden yok olursa zihin de yok olur. Mümkün değildir der. Pekala, güzel. Tek bir töz varsa e, o zaman ben Tanrı'yı nasıl bulacağım? Şöyle der Spinoza, doğaya bakacaksın. Zaten her şey onun bir yansımasıdır diyor. Var olan her şey, amiyane bir tabirle diyebiliriz ki bu evren Tanrı'nın bedenidir. Fiziki şeklidir. Ruhla bedeni hani ayıramıyoruz ya. İşte bu evren dediğim şey onun bedenidir. Buraya bakarsanız Tanrı'yı görürsünüz zaten. Tanrı buraya içkindir. Öyle aşkın bir Tanrı yoktur der. Descartes'ta da aşkın bir Tanrı vardır. Bütün semavi dinlerde de bildiğiniz gibi aşkın bir Tanrı vardır. Spinoza'nın farklılığı ise içkin bir Tanrı'yı bize sunmasıdır. Şimdi kıymetli arkadaşlar, Spinoza'nın gözünden bu kadar Tanrı'yı vesaire anlattım. Kimileriniz şöyle diyebilir, ya hocam ne yaptım ya, adam bildiğin işte tam olarak panteist yaptım vesaire. Vallahi Spinoza böyle anlatıyor. Benim okuduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla evet. Ha şunu diyebilirsiniz. Mesela Ulus Baker'e sorarsanız Spinoza'nın ateist olduğunu söyler size net olarak. Bertrand Russell'a sorarsınız sulandırılmamış bir panteist olduğunu söyler size. Brian Maych'e sorarsınız der ki tam anlamıyla bir panteisttir der. Gider böyle yani. Birçok felsefe tarihçisi farklı bir şey söyler Spinoza hakkında. Çok iyi okuyanlar mesela Ulus Baker Spinoza'yı çok çok iyi bilen bir isimdir. Ona ateist der. Katılırsınız, katılmazsınız. Yani adamın zihnini açıp da bakamayız. Belki de hakikaten işte dönemi şartlarından dolayı panteizmin arkasında bir ateizm gizlemiştir. Ki yani saf bir panteizm yok Spinoza'da. Ateizme giden çok yönü de var söylediklerinde. Etikayı okuduğunuz zaman şunu diyemiyorsunuz. Hı, tamam işte bildiğim panteizm ya da panenteizm, artık her şeyi yoran var ya Spinoza'nın felsefesini. Bilemiyorum. Yani ben onun yorumunu yapamam. Siz de okuyun, araştırın sevgili arkadaşlar. Siz de kendi yorumunuzu yapın. Ben asla bu konuda sizi yönlendirmek istemem. Açıkçası etiketlemek de benim için hiç önemli değil. Yani ha ateist olmuş, ha işte panteist olmuş, ha panenteist olmuş, ha apateist olmuş. Benim için önemli olan Tanrı'yı, doğayı, varlığı nasıl açıklıyor Spinoza. Çok farklı bir biçimde açıklıyor. Benim hoşuma gidiyor. Benim inancıma uymayabilir ya da benden çok farklı düşünüyor olabilir. Netice itibariyle bir fikir ortaya koymuş. Kimseye bir zarar da olmamış. Müthiş müşfik bir adamdır Spinoza. Okunması gereken bir adamdır. Farklı fikirler içerisinde çok değer verdiğim bir adamdır benim Spinoza. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, size tavsiyem hani ya hocam işte çünkü diğer videoda gördüm. Ya tam da kardeş bu adam vahdeti vücutçu mu? Panteist mi? Ateist mi? E böyle böyle diyor, tanrı manrı diyor da bu bildiğin ateizm vesaire diyenler var. Çok da önemli değil arkadaşlar. Yani stigmatik bir anlayış çok zarar verir bize. Bu ülke bundan çok çekti. Kişi olarak bizler de çekmeyelim. Biz düşünceye önem verelim derim ve devam edelim. Spinoza arkadaşlar bu açıklamaları yaparken aslında hakikaten semavi dinlerin tanrısına inanan filozofları vesaire de uyarıyordu. Bu sizin yaptığınız savunma bakın kendi içinde paradoks içeriyor. Ya bunu aşın ya da işte belli şeyleri kabul edin. Mesela deyin ki özgür irade yoktur. Ya da deyin ki işte tanrı bu evrene müdahale etmez. Yoksa diyor bayağı paradoks içine düşüyorsunuz. Mesela Leibniz ileride şu açıklamayı yapıyor. Tanrı diyor bu evreni yaratırken belli evrenler vardır. Bu evrenler içerisinde bir şeye meyletmiştir. Ve en iyi olana meyletmiştir. En iyi evreni yaratmıştır Tanrı. Aslında kendi içinde bir ne var burada? Yani Leibniz demek istiyor ki burada bir özgürlük alanı var. Baktığınız zaman açıkçası Leibniz çok büyük bir adam hakikaten. Bence müthiş zeki bir adam. Ama hakikaten bana çok komik geliyor yani Leibniz'in bu hani mümkün olan dünyalar içerisinde en iyisi açıklaması komik geliyor bana. Tamam, güzel temellendiriyor. Kendi içinde sistemli ama Yani Tanrı'yı çok sınırlandıran bir şey bana göre bu. Yani Tanrı'ya aslında bir nevi hakaret bence Leibniz'in yaptığı. Ancak bu videonun konusu o değil. Neyse, dağıtmayalım. Spinoza'nın Tanrı anlayışını elimden geldiğince özetlemeye çalıştım. Elimden geldiğince doğru anlatmaya çalıştım. Tabii anladığım kadarıyla anlattım. Zihnimin yettiğince anlattım. Spinoza dediğim gibi okunması gereken filozoflar arasındadır. Çok güzel bir adamdır. Onun bir sözüyle bu videoyu sonlandırmak isterim. Ben bu söze çok kıymet veririm. Hayatımda da hep uygulamaya çalışmışımdır. Spinoza der ki nefret nefreti doğurur. Dolayısıyla nefret besleyen bir insana nefret beslemek ancak nefreti artırmaya sebep olur. Ancak sevgi beslerseniz bir insana bu kısas ortadan kalkar ve belki dünyada bir gün sevgi egemen olur der. Söz bu değildi ama şimdi söylediğim sözü şimdi okuyacağım ve videoyu öyle bitireceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Esen kalın.
İnsanlar bize zarar verdikleri için değil, yaptıkları haksızlıklarla ruhumuzun ışığını söndürüp içimizdeki kötülüğün baş kaldırmasına sebep oldukları için korkunçlardır.